Merhaba Deniz.
Merhaba.
Öncelikle seni tanıyabilir miyiz?
Tabii, e, sondan başlayarak <laughs> anlatayım. E, ben şu an e, doktora yapıyorum görsel sanatlar eğitimi üzerine. E, ondan önce de e, Marmara'da Güzel Sanatlar'dan mezunum resim bölümünde. Böyle kısaca. Bir de eğitmenlik yapıyorum halk eğitimde resim üzerine.
Ee, ders belgeleriyle ilişkiniz nasıl başladı?
E, ders belgeliğiyle ilişkim şöyle başladı. E, şimdi ben buraya e, doktoraya başlamam süreci de bir tesadüf eseri oldu. Formasyon alıyordum. Son sene koronaya denk gelmişti. E, aklımda yoktu aslında burada eğitimime devam etmek. E, sonra işte Tarkan Hoca beni e, ikna etti bir şekilde ve hani buraya geldiğimde de atölye derslerini seçerken nasıl bir seçim yapayım diye kendi kendime düşünürken tesadüfen e, bu atölyeyle denk geldim. E, o da birkaç öğrencinin, e, öğrenciye sordum daha doğrusu. Hani bu atölye hakkında konuşuyorlardı, Avni Hoca hakkında konuşuyorlardı. Ben de biraz kulak misafiri olup hani öyle biraz bilgi edinmeye e, çalıştım. Hani şöyle şeyler dediler. E, işte hani çok zor bir hoca olduğunu ve hani kolay kolay her şeyi beğenmediğini, hani bir herhalde zorlanmış birkaç öğrenci. Ben de tamam dedim, o zaman bu atölyeyi <laughs> seçeceğim. E, o şekilde oldu tanışmam. Yani biraz böyle aslında ön bir konuşma yapmadım. Belki konuşma yaparak gelmek gerekiyordu. E, çok da iyi bir seçim yaptığımı <laughs> fark ettim girdikten sonra. E, bu şekilde. Bu şekilde seçtim. Bir sene, bir iki dönem e, ders aldım Avni Hoca'yla. E, böyle.
Peki <clears throat> ders belgeli öğrencisi olarak, yani o atölyede iki dönem öğrenim görmüş biri olarak KORUNAK sergisi hakkındaki düşüncelerini, serginin sizde bıraktığı izlenim, hissiyatı nedir?
Şöyle, e, şimdi genel bu sergiler her sene yapılıyor, değil mi? Bu sene ilk.
KORUNAK sergisi otuzuncu yıl sergi, otuzuncu yıl hazırlık sergisi olarak geçiyor.
Hı hı.
Birincisi ve ikincisi düzenlendi bu sene ilk kez.
Ama her sene bir atölyeye ait, e, atölyeye ait bir sergi oluyor sonuçta ve bu atölyenin de işte otuz sene oluyorsa eğer, hani benim gördüğüm e, belli bir sistemi var Avni Hoca'nın ve bunu bu kadar uzun süre devam ettirebilmiş olması çok ilginç bir kere her şeyden önce.
Bir arşiv sergisi, evet.
E, ve bunu e, kendisine ait e, böyle o ortamda ve mekana ait oluşturduğu bir sessiz otoritesi var. <laughs> Ve o şekilde bu sistemi her sene gelen öğrencilerle birlikte devam ettiriyor olması ve bunun içinde sadece aslında resim olmuyor olması da çok bence atölyeyi başka atölyelerden ayrı bir yere konumlandırıyor. Yani hani işte bir takım tohumların <laughs> hani işte oraya geri dönüştürülmesi süreci var, işte felsefe tartışmaları var atölyenin içinde devam eden, hani daha gelenekselmiş gibi gözüken aslında hani sadece el becerisine dayalıymış gibi gözüken bir dış şeyi var, nasıl diyeyim?
E, öyle bir ön yargı oluşturabiliyor sizde ama içine girdikçe aslında öyle değil ve e, daha e, güncel tartışmalara da e, nasıl diyeyim ev sahipliği yapan ve buna da açık olan bir aslında e, ortam var orada. E, her sene yapılıyor aslında atölye sergisi e, ve yine hocanın e, kurduğu bir sistem var. Burada dört tane kavram var benim gördüğüm. İşte yumurta, doğa, insan, emek. Değil mi? Öyleydi. E, ve bu aslında tekrar eden bir süreçmiş gibi ve her sene hani aslında dışarıdan yine bakılınca hep aynı işler yapılıyormuş gibi bir algı da yaratabilir aslında ama öyle değil. Çünkü her gelen öğrencinin e, yani yüksek lisans olsun ya da lisans olsun hem geldiği eğitim farklı, hem geldiği kurum farklı, işte alışkanlıkları farklı. E, bu dört kavramı ele alışı farklı oluyor. O yüzden de aslında içerik e, aynı gibi gözükse de e, her zaman çok değişiyor ve o yüzden de dinamik de bir yapısı var bir yandan. E, İşte buranın bir ders belgeliği adının olması, e, sanki atölye değil de orasının, yani o isim sanki atölyenin önüne geçiyormuş gibi bir marka oluşmuş gibi bir yandan da. Hani burada bir e, arşiv var. Tamam, her üniversitede arşiv vardır, her atölyede arşiv vardır ama burada daha böyle e, müzemsi bir e, oluşum var. Yani zaten korunak dediğiniz zaman korunmaya yönelik oluyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Diğer e, sergilerin isimleri de hep bu e, şeye çağrışım yapan isimlerdi.
Belgelik, sergi.
Belgelik, arşiv zaten.
Hı hı.
Zaten bir şey koruduğunuz zaman, muhafaza ettiğiniz zaman o e, müzeye dönüşüyor otomatikman. Ee, ve bunda tabii öğrencilerin de çok şeyi var. Ama hocanın da <laughs> çok ayrı bir eforu ve e, nasıl diyelim e, sistemli bir şekilde e, disiplinli olmasının da e, rolü var. Bir de şöyle bir şey bence atölyeye girdiğinizde bana o çok ilginç gelmişti. E, her şey çok düzenli. E, tek bir mekan gibi gözüküyor ama bir sürü dört beş tane mekan var içinde aslında. E, hocanın atölyesi var. Atölye değil de çalışma ortamı diyelim. Minicik <laughs> bir yer orası. E, hani kumanda merkezi gibi. E, daha geri planda tuttuğu bir yer aslında. E, ön tarafta başka bir, ne diyelim, oturma <laughs> salonu gibi bir önde hani e, evet orası böyle bir ortak tartışmaların döndüğü bir alan.
Eleştiri yaptığımız, yorumlama yaptığımız. Hı hı.
E, kenarlarda da küçük küçük işte ayrı odalar var diyelim, odacıklar. Hani küçük grupların orada çalışabildiği, ortada da daha e, işte çizim yapılabildiği, modellerin, kompozisyonların kurulduğu bir alan var. E, şöyle bir fark var e, bu atölyede benim e, kendi deneyimime göre, geldiğim yere göre kıyaslarsam. Yani şimdi güzel sanatlar atölyeleri genelde hani bir atölye seçiyorsunuz ve iki sene boyunca, üç sene boyunca hani orası tamamen size ait bir alan oluyor, kendi köşeniz oluyor. İşte orayı istediğiniz gibi kişiselleştirebiliyorsunuz ve hani oraya kimse başka sizden el süren olmuyor. Ama burada e, hem çok fazla öğrenci sirkülasyonu olan bir mekan, e, Yani öyle bir yer ki çok böyle içinde e, <laughs> nasıl diyeyim, karşıtları barındıran bir yer. Hem çok kişiselleştirebileceğiniz bir mekan, çünkü kendi e, çalışmalarınızı orada bırakıyorsunuz. Belki işte bir sene sonra geldiğinizde kendi çalışmanızı duvarda görüyor olacaksınız ve hani sizin orayla bağınız bir şekilde devam ediyor oluyor. Yani bir parçanızı bıraktığınız için hem size ait bir mekan hem de e, <laughs> çıkarken orayı hiç el değmemiş gibi bırakma e, <laughs> e, bıraktığınız için de e, size ait de değil bir yandan ve ortak kullanıma açık. Yani hem birlikte yaşayan bir mekan. Yani o açıdan da çok farklı gelmişti bana. Hem kişiselleştiremiyorsunuz hem de kişiselleştirebiliyorsunuz. Hani o da e, bence atölyenin değişik olmasını e, etki eden bir neden. Hani benim e, açımdan e, bunlar bana farklı ve iyi gelmişti açıkçası. E, serginin de şöyle bir şeyi var bence. E, e, bu atölyeyi seçecek öğrenciler için bence en önemli kısmı o. Ee, nasıl bir yere geleceklerini hani bu eserler üzerinden, hani sadece e, resimler değil ama işte yazılar, e, Avni Hoca'nın kendi işte ders notlarını vesaire görerek yapılan işte raporları inceleyerek hani neyle karşılaşacaklarını e, önceden görüyor olmaları da çok hani bence e, öğrenciye hem yardımcı olan bir şey, hem ufkunu da açan bir şey, e, hem de hani yapabilecek mi yapamayacak mı ona göre de kendini konumlandırması açısından da güzel. Ayrıca da işler de birbirinden çok e, farklı ve ne diyeyim etkili oluyor. Yani bunları burada görmek güzel geliyor.
Sizin de, sizin de burada çalışmanız var.
<laughs> Evet, gidelim.
İsterseniz biraz da ondan bahsedelim.
<laughs>
<laughs> Yanına gidelim.
İyi, fena değil, anlattık bir şeyler. Evet, şimdi bunu böyle aşağıda koyunca çok belli olmuyor. Size anlatayım mı ben önce bu ne olduğunu?
Ee, evet. Bu üretim süreci nasıl gerçekleşti? Atölyenin katkısı, etkisi.
Şimdi şöyle oldu. Ee, ben ilk girdiğimde, e, şimdi Avni Hoca birazcık da temkinli davrandı açıkçası beni almadan önce, e, <laughs> haklı olarak. E, çünkü birçok e, öğrenci de hani gelip e, buranın e, nasıl diyeyim, e, gerekliliğini yerine getirmiyor. E, bu da tabii bir eğitmen için e, biraz şey oluyor. E, nasıl diyeyim? Boşa efor sarf ediyormuş gibi e, bir his olabilir eğitmende, <laughs> onu çok iyi anlıyorum. E, ben de o yüzden portfolyomu göstermiştim. Onun üzerinden tartışmıştık. Onun üzerine beni almak <laughs> kabul etti. Sonra dedi ki, tabii ben biraz daha serbest ve proje odaklı çalıştığım için hani böyle böyle bir şeyler var. İster misin? <laughs> Bakalım bir düşüner, düşünür müsün? İşte yumurta diye bir sana kavram versek ne yaparsın? Bunun üzerine biraz düşünür müsün falan diye bana bir ilk soruyla gelmişti. Ee, ben de em, O yüzden aklıma hiç şey gelmedi. Yani gerçekten hani üç tane yumurtayı alıp e, hani civcivi şeyi <laughs> tavuk yumurtasını alıp hani onunla ilgili bir kompozisyon kurma fikri hiç bana gelmedi. Sadece yumurtanın e, ne olduğu üzerine biraz düşünmeye başladım. Hani daha kavramsal olarak yumurta nedir? İşte insan yumurtası ayrı, hayvan yumurtası ayrı. E, işte doğada nasıl bir süreç var? İşte yaşam, ölüm. İşte böyle bu, bunların üzerine biraz hani kafayı yordum ve hani yumurta deyince <laughs> hani benim şöyle bir noktaya geldim. Ama bu yani iki üç hafta falan aldı, üç dört hafta bunun üzerine düşündüm. Ee, şimdi benim için ne ifade ediyor dedim yumurta deyince. <laughs> Ee, şimdi hem yaşım itibariyle e, şunu düşündüm daha doğrusu, hani bir işte nasıl diyeyim, dişi varlığın insan olarak hani yumurtaları var, e, doğaya geldiği zaman, dünyaya geldiği zaman işte ve bunlar belli bir işte milyon sayıdan giderek işte azalan, yavaşlayan bir süreç. E, ve sizin yaşınız ilerledikçe de e, gitgide şöyle bir şey duymaya başlıyorsunuz. İşte yumurta tabii bizim için bir insan ve bebek de, bebeği de ifade ediyor. Ve her ay biz bu sayıyı azaltarak e, ilerliyoruz işte şey yapmadığımız sürece, <laughs> bir araya gelmediğimiz sürece karşı cinsle. E, ve şöyle bir şey oluyor zamansal olarak e, bir süre sonra. İşte e, evlenecek misin gibi sorular duymaya başlıyorsunuz. İşte toplumun e, ve çevrenin e, bir e, bir baskı başlamaya başlıyor.
Toplumsal baskısı.
Yani bunu baskı olarak hissetmiyor da olabilirsiniz ama ister istemez hani bunu baskı uygulamak niyetiyle de insanlar size gelmiyor olabilir ama bu e, hissediyorsunuz. Ya da işte çevrenizdeki insanlar evlenmeye başlıyor. Sana böyle yavaş yavaş işte ailenizden, işte arkadaşlarınızdan hani bir takım sorular gelmeye başlıyor ya da işte kadın doğum doktoruna gittiniz, o sizin diyor ki işte muayene ediyor ve e, işte istiyorsan diyor artık işte çocuk <laughs> yapabilirsin, yap ya da azalıyor, azalmıyor. İşte şu kadar yumurta kaldı, bu kadar bilmem ne. Hani böyle böyle bir e, e, böyle bir ne diyeyim, Türkiye'de özellikle böyle bir şeyle karşı karşıya kalıyorsunuz daha doğrusu. Bunun da hani bunun üzerine düşündüm. Benim buna karşı tepkim ne? Ee, bu arada benim ablamda üç tane çocuğu var. <laughs> Onları çok gençken yaptı. Hani işte zor da bir süreçten geçti. Hani bir sürü şeyde tanık oldum. Ee, ve e, henüz hayatımda da öyle bir şey içinde değilim. Ee, o evrenin içinde değilim. Ee, ve Türkiye'de şeyleri biraz araştırmaya başladım. İşte kadın e, kadınların e, doğurganlığıyla ilgili işte, işte iktidardan neler e, söyleniyor bize. E, onları biraz araştırdım. İşte biraz Çin'e baktım. Orada biliyorsunuz Çin'de e, bir ara şeyde Bir çocuk yapma hakkınız vardı mesela. Hani bizde de bir ara dendi ki üç çocuk hani <laughs> yapsan iyi olur. Böyle hani devletin bile politikaları aslında hani bize ne yapacağımızı bu konuda e, bir takım direktifler veriyor. E, sonra şöyle bir habere rast geldim. E, senesini hatırlamıyorum ama şöyle diyordu. İşte her kadına, e, her yaptığı çocuğa karşılık bir gram altın e, veriliyormuş. Ve o zaman da gramın e, şeyi değeri üç yüz elli lira mı ne, öyle bir şey düşünün yani, bayağı bir sene önce. Ee, sonra onu düşündüm, yani bir yumurta bir altına mı eşdeğer? İşte bir yumurtanın değeri var mı? Hani bunun gerçekten ederi nedir? Biraz bunları hani kafa yormaya başladım. Hani sonunda da şöyle bir <laughs> noktaya geldim. Ben kendi paramı yapacağım. Ee, ve bunlar küçük, e, bu tabii daha büyüğü. E, asıl yaptığım üç santim e, çapındaydı. E, bakır paralar yapacağım ve bu paraların hepsi e, aslında bir yumurtama eşdeğer olacak. E, ve onun üzerinde de normalde paraların üstünde şey görürsünüz, işte coğrafi e, imgeler, e, o ülkeye ait e, devlet büyüğü diyelim. İşte bu bir kraliçenin e, imgesi olabilir, portresi olabilir ya da işte bizde Atatürk olduğu gibi. E, her bu yapacağım paranın üzerine de kendi kurduğum tırnak içinde işte Cumhuriyetime ait e, imgeleri üzerine yerleştirmek gibi bir fikir geldi. İşte birinde e, benim yandan görünüşüm var, birinde işte benim e, dünya, mesela burada daha böyle çöl, çöl üzerine düşündüm yani bir çöl e, ve kumdan yapılmış bir takım kaleler gibi. E, burada öyle bir şey var. Yani bunun üzerine düşündüm biraz. Ve de hani öyle bir şey ki hani e, yumurtalarım hakkında da söz sahibi benim. <laughs> Kimse bana karışamaz. Hani karışsa da hani bu benim fikrim olacak ve de hani e, bunun da ederi budur diye e, böyle bir seri iş yaptım. Bu da onlardan biri. E, yirmi numaralı eder. <laughs> Hani benim ve de şey yuvarlak olması da hani aslında e, yumurtanın da hani normal imgesi hani tıbbi olarak baktığınız zaman zaten yuvarlak. Ee, bakırı da seçmemin nedeni hani orada artık biraz şey giriyor. Onu orada çok düşünmedim hani biraz kişisel beğenim ve e, bakırın daha böyle iletken olması, kötü enerjiyi alıyor olması, hani bunlar beni şey yaptı. Hani bir de sevdiğim bir malzeme. Bilmiyorum anlatabildim mi? <laughs> Üç aşağı beş yukarı.
Teşekkür ederim.
Record etme şey olarak.
Benim merak ettiğim bir şey daha var. Mezun öğrenciler bu atölyeye geliyorlar. Burada bir yaşanmışlıkları var, bir hatıraları var. Tekrar taşındığımız yerde bizi ziyaret etmek isterlerse aynı duyguyu, aynı heyecanı yaşayamayacaklar. Yani kendilerini bir yabancı gibi hissetme durumları olacak. Yani o yüzden buradaki hafıza, buradaki belki değerler, yaşanmışlıklar onlar hakkında da hani çok önemli. Buraya tekrar geri geldiklerinde o hissi, o duyguyu alabiliyorlar. Ama taşındığımız yere gittiğimizde onların hatırasını koruyacak tek şey resimler olacak.
E, tabii o açıdan <laughs> baktığımızda bu o çok acıklı bir şey tabii ki yani. Ben bir de burada sosyoloji okudum bu arada. Bu benim ikinci şeyim. Ee, üniversitem. Ee, bu kampüste de hani bir on sene önce de bir lisans eğitimim daha oldu, bir dört sene. Hani o zaman hani şimdi geldiğimde bile hani bir oradan geçerken hep o tabii zamanı hatırlıyorum ve o tabii ki güzel bir şey ama şöyle de bir şey var. Ee, yani belki buraya gelmeyecek öğrenciler. Yani bir buruk bir şey hissedecekler <laughs> içlerinde. Hani mesela siz ilkokuldan mezun olduğunuzda hiç gittiniz mi? Yani ben arada giderdim ve hani o hani bir de ilkokul daha bir bağ kuruyorsunuz ya, hani anneniz gibi ilkokul öğretmeni falan. Hani o çok öğrenciye çok güzel geliyor ama şunu diyecektim. Ee, bu mekan, bir mekanın yıkılması gerçekten hani bizim hafızamızı yıkıyor mu?
Yani bu okulun her köşesinde.
Yani onu biraz hani e, onu anlıyorum yani çok haklı bir yerden şey yapıyorsun ama e, yani burada her resimde e, zaten o yaşanmışlık var, işte e, öğrencilerin portreleri var, atölyenin e, atölyeden m, yapılmış binlerce resim var. Yani hani atölyenin bir köşesi çalışılmış. Hani aslında yok olmuyor bir şekilde, başka bir şeye evriliyor. Belki fiziksel alan olarak yok ama hani bunu e, işte atölyenin radyo yayınından tutun işte başka neler var?
E, belgelik ağaçları var, felsefe belgeliği var, kanal var,
Ee, ağaçlar, e, çıkan dergiler, e, basılı ve hani e, ses e, alanları var. Hani kayı, kayıda geçirilmiş. E, görüntü var.
görüntü var.
Hani aslında e, bir şekilde yok olmuyor. Başka bir şeye evriliyor. Evet, fiziksel alan olarak yıkılmasına tabii ki karşıyız ama e, bunu devam ettirecek olan da <laughs> sizlersiniz arkadaşlar.
Atölye ruhuyla birlikte yeni yerinde taşınıyor diyorsunuz.
Yani belki de işte daha başka türlü e, ele almak gerekiyor burayı. Başka bir, dediğim gibi dışarıda bir kuruma bağlı belki buranın çalışmalarını devam ettirmek gerekiyor. Bir, bilmiyorum, öğretmenler birliği oluşturulabilir bu şey adı altında, e, ders belgeliği hani markası adı altında bir şeyler çalışmalar devam edebilirsiniz. Çünkü zaten grupça da yaptığınız bir sürü e, aktivite var. Bilmiyorum, böyle düşünüyorum. Yani hani çok da evet, üzücü böyle olmaması gerekiyor ama hani şu anda zaten bir sürü şey olmaması gerektiği gibi ama bununla da hani, hani kurban gibi davranmayıp hani bunun karşısında biz ne yapabiliriz diye düşünmek bence daha şey, e, belki bizi harekete geçirecek bir şey olacak. Başlangıç olacak yani hani diye düşünüyorum. Öyle.
<laughs>
<laughs>
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Ama yani evet, gelince gelmek istemezsin tabii yani buraya gelince böyle bir için şey olacak yani yıkılmış şey olmuş.
Evet.
Bütün burası hele giderse daha kötü, bilmiyorum ne olacak.
Evet.
Evet maalesef.
Bir de yani
Son bir kapanış yapalım. Buraya geldiğiniz için ve bizimle röportaj yaptığınız için teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
ben teşekkür ederim.